135 dereceyi gördük. BC'yi uzatalım. A'dan dikinelim. Burası 45 derece. İkizkenar dik üçgen oluştu. 8 kök 2 ise hipotenüs, dik kenarlar 8 olur. Şuraya da H dedim. A, B, H dik üçgenine baktığımızda 8, 15, 17 üçgen olduğunu görüyoruz. O halde burası 15, 15'ten 8'i atarsak x 7. Eğer biz buradan uzatırsak, bakın hipotenüs olan yere 7 geliyor. 45, 45, 90 üçgeni oluşacak yine. Fakat buradan uzattığımızda kök 2'li bir sayı geldiği için işimiz daha kolay. O halde böyle uzatıyoruz. B'den dikiniyoruz. Açıları yazalım. İkizkenar dik üçgen, hipotenüs 5 kök 2 ise dik kenarlar 5. Buraya da h dedik. BHA üçgeninde 5, 12, 13 olduğunu görüyoruz. Demek ki x 13. 150 dereceyi gördük. Uzatmamız lazım. Böyle uzatsak hipotenüs 2 kök 3 oluyor ve 2'ye rahatlıkla bölebilirim. Böyle uzatsak 6 oluyor. Yine 2'ye rahatlıkla bölünebilir. İki taraftan da uzatabiliriz. Biz buradan uzatalım. C'den dikiniyorum. Açıları yazalım. 30, 60, 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı kök 3, 60'ın karşısı kök 3'ün kök 3 katı yani 3. Buraya da h dedim. AHC üçgeninde Pisagor uygularsak 6 3 daha 9'un karesi 81 artı kök 3'ün karesi 3 bize x'in karesini verecek. 84 yaptı. 84 de 4 çarpı 21 olduğundan karekök alıyorum. 4 dışarı 2 diye çıkıyor. 21 içeride kalıyor. Sonuç 2 kök 21. 120 derece gördüm. 9'a doğru değil 6'ya doğru uzatıyorum. Dikiniyorum. Açıları yazıyorum. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3. X'i bulmak için BHC üçgeninde Pisagor uyguluyoruz. X kare 3 kök 3'ün karesi 27 artı 3 9'da 12'nin karesi 144. Topladık 171. 171 de çarpanlarına ayırırsak 9 çarpı 19 yapıyor. X eşittir. Kök alırsak 3 kök 19.
6'nın olduğu tarafa doğru uzatıyorum. A'dan dikiniyorum. Açıları yerleştirelim. 60 ve 30. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3. AHC üçgeninde Pisagor'u uygularsak x kare 3 kök 3'ün karesi 27 artı 6'nın karesi 36. Topladık 63. Bu da 9 çarpı 7 demek. O halde x kök aldığımızda 3 kök 7. B ile D'yi birleştiriyorum ve iki tane özel açılı üçgen elde ediyorum. 8'e doğru uzatıyorum. Dikiniyorum. Açılar 30 ve 60 yerleştirdim. Şuraya Y diyorum. Buraya H dedim. BHD üçgeninden Y'yi bulabilirim. Y kare eşittir 4 kök 3'ün karesi yani 16 çarpı 3 48 artı 11'in karesi 121. Topladım 169 ki bu da 13'ün karesi olduğu için y eşittir 13. Yerine yazalım. Şimdi diğer üçgene geçtik. BC'yi uzatıyorum. D'den dikiniyorum. Açıları yazalım. İkizkenardaki üçgen geliyor. Hipotenüs 5 kök 2. Buralar 5. Bu noktaya K dedim. BDK üçgenine baktığımızda 5 var, 13 var. Demek ki 5, 12, 13 üçgeni. Yani burası 12. 12'den 5 çıkartırsak x 7.